Ve İsrailoğullarını denizden geçirdik. Denizden geçtiler. Şimdi yepyeni bir sıkıntıyla karşılaşıyor Hazreti Musa. Yolda giderken kendilerinin olan, bakın kendilerinin, kendilerine has, putlara devamlı tapan bir kavimle karşılaştılar. Burada iki tane anahtar kelime var. Bir tanesi kendilerinin putları, bir de devamlılık var. Yani putperestlik bir yaşam tarzı haline gelmiş, bir hayat tarzı haline gelmiş bu kavimde. Bu kavime karşılaşıyorlar ve Hz. Musa'ya tabi olanların dediği sözler yani hiç akla ziyan sözler. Şöyle diyorlar. Ey Musa, onların ilahı gibi bize de bir ilah yap. Yani putçuluk devam ediyor. Kafalarındaki o köle zihniyeti maalesef devam ediyor. Hz. Musa'nın cevabı çok sert ve kesin oluyor. Muhakkak ki siz cahillik eden bir kavimsiniz. Biz bundan önceki derslerde cahilliği işlemiştik değil mi? Cahillik bilgisizlik manasında değil. Haddi hududu bilmeme manasında. Bunlar kendi ilahlarını kendileri yapacakları zannıyla aslında bir hadsizlik yapıyorlar. Hudutlarını bilmiyorlar. İşte bu tavra Kur'an-ı Kerim cahillik diyor. Günümüzde ne var? Şimdi bakın. Bu ayeti ben nasıl günüme alıyorum? Sürü psikolojisinde olan nesne insan başkalarının yaptığını taklite özen gösterir. Dikkat ettiyseniz bunlar Firavun'un baskısı altında kalmış, köleleşmiş bir zihne sahip insanlar. Günümüzde de sürekli birilerinin güdümünde olan insanlar taklite meylimlidir. Neden taklite meylimlidir? Çünkü şahsiyet, kişilik gelişmemiştir, oturmamıştır. Sürekli birileri tarafından yönlendirilmeleri bunların iradelerinin zayıflamasına sebep olmuş. Anne babanın baskısı altında kalmış veya çok korumacı anne babanın yanında yetişmiş çocuklarda özgüven eksikliği olur. Kendi kararlarını alma güçlüğü ve şahsiyet zaafı gözükür bu tiplerde. Şimdi İsrailoğullarının sürekli onları besleyen, bakan fakat onların sırtından bir rant kazanan bir yöneticileri vardı başlarında. Yıllar geçtikçe işte bu çok kadim ailelerde yaşayan uşakların çocuklarında da uşak sendromu oluyor ya. Çocuk doğar doğmaz kendini köle zannediyor. Yılların getirdiği o zihindeki köle mantığı. Zencilerde de bir ara vardı. Yani kendilerini sürekli köle zannediyorlardı. Beyaz ırkın üstün olduğunu zannediyorlardı. İsrailoğullarında böyle bir zan var. Bu tip kişilerde genellikle özenme ve taklit hastalığı olur. Özne olma, karar alma, hür irade merkezleri beynin ön lobundadır. Beynin ön lobunun az kullanılması buranın gelişmesini engeller ve burayı zayıflatır. Yani kendi kararı, kendi hür iradeleriyle karar alamaz duruma geliyor bu insanlar. Kullanılmayan merkezler çünkü küçülür ve zayıflar. O yüzden küçüklükten itibaren çocuklarımıza özgüven vermek için kendi ayakları üzerinde duracağı bir yaşam tarzı oluşturmamız lazım. Her şeylerine müdahale etmememiz lazım.
Kendi kararlarına, onların aldığı kararlara saygı göstermemiz lazım. Yanlış bile olsa. Çünkü onun hatasını kendisi görecek ki o bir tecrübe olacak kendisine. Bu şekilde davranmak lazım. Bakın İsrailoğullarına Kur'an-ı Kerim Araf suresi 136'yı 138'i okuduk. 166'da daha ilerleyen ayetlerde, yani artık Yahudileşen İsrailoğullarına şöyle diyor. Aşağılık maymunlar olun dedik. Çok ağır bir ifade. Kur'an-ı Kerim bunu neden kullanıyor biliyor musun? Çünkü ayet taklitçiliğin insanı maymuna çevirmesinin veciz ve çok kısa bir anlatımını yapıyor aslında. Yani taklit maymuna yakışır, insana yakışmaz. Aşağılık maymun budur. Taklitçi, şahsiyeti yok, kişilik yok. O yüzden bu şekilde değerlendiriyor köle zihniyetindeki insanları. Kur'an-ı Kerim'in yaptığı neydi? İnsanları özne yapmak. Hayatın nesnesi değil öznesi. Birey yapmak. Sürü değil. Şimdi günümüzde bakın dizilerde, filmlerde veya bir işte misafirlikte, akrabaya, arkadaşa gittiğimizde onların hayat tarzlarına biz şahitlik ederiz. İsrailoğullarının yolculuğunda da yanlarından geçtikleri kavmin hayat tarzına şahitlik etmişler bu insanlar. Ve nelerine özenmişler? Ya biz göçebe bir insanız. Bak bunlar ne güzel sistemi kurmuşlar. Oturaklı bir sistem kurmuşlar. Putperestlikleri gözlerinin önüne gelmiyor ha. İşte taklitçi kafa. Komşusuna, arkadaşına, dizidekilere bakıp özenir ve kendi hayatını da onlara benzetmeye çalışır. Özne mümin, ya bu hayat yanlış mı, değil mi? Bana bu empoze edilen hayat tarzı doğru mu diye sorar. Bunlarda sorma yok. Yeter ki biraz alacalı bulacalı olsun. Özne mümin kendine sunulan görünüşte konforlu, kaliteli, ben merkezci, egosantrik. Bakın ayette ne dedi? Kendilerinin olan, kendilerine has olan putlara devamlı, sürekli taptıklarına rastlıyorlar ve kendileri de aynı puttan istiyor. Onların bir putu var. Egosantrik bir bakış açısı, ben merkezci bir bakış açısı var. Oluşturulmuş sahte putları hemen radar gibi tespit eder özne mümin. Ve bunların taklidi şöyle dursun, bunlardan ibret alır. Ve bunlar gibi olmamak için gayret gösterir. Gidiyor arkadaşının evine, konformist bir yaşantısı var. Onlar gibi olmak değil. Ya aman aman biz böyle olmayalım. Aman aman biz bu durumlara düşmeyelim, bu hataya düşmeyelim diyecek bir basiret olması lazım insanlarda. Zira cahillerden olmaktan bu şekilde Allah'a sığınabiliriz. Bakın Musa diyor ki cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Cahillerden olmaktan nasıl Allah'a sığınılıyor? İşte bu tarz bir bakışla. Bu tarza meyleden kendi nefsimiz veya hayat yolunda yolculuk yaptığımız yakınlarımız bile olsa onlara Musa'ca bir cevap vermemiz lazım. O cevap da hemen bir alttaki ayet. Araf suresi 139. Muhakkak ki bunlar, bu özendiğiniz hayat tarzı, Hz. Musa diyor, Onların içinde bulundukları şey helak olmuştur. Ve yapmış oldukları şey de batıldır. Şimdi bakın, bakış açısı farkına bakın. Basiretli insan hakikatin israf edildiğini fark ederek olaya dünyadan değil, Hz. Musa gibi ahiretten bakarak cevap veriyor. Yani bu yaptıkları sistem çok rahat, çok güzel bir hayat olabilir. Fakat bunların ahiretleri helak, sonları helak. Ahiretten bakarak değerlendiriyor, dünyadan bakarak değil. Araf suresi 140 şöyle devam ediyor. O sizi alemlere üstün kılmışken size Allah'tan başka bir ilah mı isteyeyim dedi. Şimdi İslami bir yaşam tarzı bizleri alemlerden üstün kılar. Alemler yaşadığımız toplumdaki diğer insanlardır. İslami bir inanç tarzını, Kur'ani bir inanç tarzını benimseyen insan çevresindeki insanlara özenmez. Çevresindeki insanların kendisine özendiği bir rol model olur. Zira üstünlük neyledir? Takvayladır. Muttaki adamın en önemli özelliği kendi heva ve arzularının kapitalist bir sistemin dayattığı sahte mutluluklara değil, yalnız Allah'ın emirleri önünde eğilmesidir. Bakın bu adamlar Allah'ın emirleri dışında kendilerine bir sistem oluşturmuşlar, onun önünde eğiliyorlar. Mümin adam sadece Allah'ın emirleri önünde eğilir. Zira başkalarının önünde eğilmek, teslim olmak, onları ilah edinmektir. Başka otoritelerin hayatına meyletmek, onların saygı duyduğu şeylere saygı duymak, onların hedeflerini ideal edinmek, işte aslında onların ilahlarını ilah edinmektir. Onların putu gibi bir put istemektir.